Şimdi hocam bir beşer, bir insan Allah ile diyalog, karşılıklı konuşma yani şimdi Allah'a yakarışla bahsetmiyoruz. Hani namazda Kur'an okursunuz, Allah'a yalvarırsınız. Bu Allah ile konuşmak kabul edilebilir ama Allah'ın cevap vermesi Türkiye, dünyayı, kainatı Hazreti Peygamber için yarattım. Seninle devam ettireceğim tarzında bir cümlesi olabilir mi? Olmaz tabii ki. Bu tür, e, affedersiniz, saçmalıklar diyeceğim. Başka çünkü bir kelime bulamıyorum bunu nitelemek için. Yani, Kur'an'ı bilen, Kur'an çerçevesinde düşünen, Allah'ı, peygamberi, kendini Kur'an çerçevesinde tanıyan e, bir Müslümanın ağzından çıkmaması gereken şeylerdir bunlar. Efendim, bunu işte eski Sufilerden bazıları bu tür saçmalıkları yapmış. Onlara şatahat diyorlar. Yani aşk sarhoşluğundan hani fenafillah Allah olan aşkından dolayı coşmuş, kendinden geçmiş, bu tür zırvalar söylemiş. E işte zaten delidir, zaten sarhoştur, onun için ma mazurdur, sorumlu değildir diye tebliğ diyorlar. Oysa Allahu Teala içki insanı sarhoş ettiği için haram kıldı. Yani kendi aşkıyla insanların sarhoş olup bu tür saçmalıklar yapacağını yani insanların böyle zıvanadan çokacağını e, belki yani Hocam bu tür laflar he, geçmişte de dile getirilmiş. Sadece ilk defa bu Gülen'den de nakledilmiyor. Ben, ben onun için mesela Hallacı Mansur enel hak demiş. Evet. Mevzid Bessami cübbemin içinde Allah'tan başka bir şey yoktur demiş. Muheddin Arabi her şey Allah'tır demiş. E, ne bileyim yani bu tasavvuf kültüründe yaygın olan bir şeydir bu. Bu kültürden kaynaklanan bir sapmadır bu. Hocam bu kabbalist felsefede de buna benzer bir anlayış var. Kabbalist felsefesinde, felsefesinde var, var, Hristiyan felsefesinde, felsefesinde var, Hint felsefesinde var. Bu mistik kültürlerin hepsinde var, Hermetizm'de var. Onun için bu kültür meselesidir. İnsanları efendim, eğitirken, insanlara din eğitimi verirken verdiğimiz kültüre bakmamız lazım. Biz onlara din adına, din olarak ne okutuyoruz, ne anlatıyoruz? Yani şimdi abimizle bu reklam arasında biraz muhabbet ettik. Şimdi Risale-i Nur Hz. İsa'nın geleceğini söylemiyor mu? Söylüyor. Efendim Mehdi'nin geleceğini söylemiyor mu? Söylüyor. Peygamberimiz söylüyor Hz. İsa'nın geleceğini. Bir dakika. Deccal'in geleceğini olacağını söylemiyor mu? Söylüyor. E bu risale Kültür'ü yetişen insanlarda da hocamın da az önce belirttiği gibi bu nüksedecek. Bir Hocam, şekilde seslendirilecek. Şunu, şunu teyit edelim. Şimdi Hı. farklı yorumlara insanların ulaşması ve orada işte Hazreti İsa'nın ahir zamanda döneceğine dair işaretler bulması Kur'an'da veya hadiste. Ee, yani bunları, tabii bunlar olabilir. Hani insanların böyle inançları olabilir. Onları inançlarıyla yargılamak da doğru değil. Yani o, o noktaya da gitmememiz gerekiyor. Ama mesela İslam'ın ana rotasından şaştığında, çıktığında... O zaman orada bir dur demek gerekiyor. İşte, yani kişileri eğitirken dediğim gibi onlara verdiğimiz e, din anlayışı çok önemlidir ve bu kişilere liderlik yapan kişilere bakışımız çok önemlidir. Şimdi e, biz e, bu kültürün bizi yönlendirmesi etkilemesinin sonucunda bir takım insanları lider konumundaki bir takım insanları masumlaştırıyoruz. Şianın 12 tane masum imamı olduğu için eleştiriyoruz. Böyle bir inanç olur mu diye. Oysa biz bu şey efendim, üstad, imam, e, hüccetullah, gavuz, kutub, ayetullah, bilmem e, ve benzeri ünvanlarla anımız bu insanları yanılmaz gibi telakki edip masumlaştırıyoruz bunların söyledikleri eleştirilemez. Yanlış. Şimdi Hristiyanlıkta mesela azizler azizeler var. İşte çok sayıda ama İslam'da böyle bir aracı kurum yok değil mi? Olmaz yani İslam'da tabii. E, Olmaz. Allah ile Müslüman arasında ya da kulu arasında bir aracı müessese yok. Kur'an var sünnet var. Başvurulacak olan kaynak olarak. Şimdi bizim dediğim gibi en büyük sıkıntımız şurada. Ee, ya ifrate gidiyoruz ya tefrite gidiyoruz. Oysa Örneğin Celaleddin Rumi, Mevlana, Said Nursi, Gazali, efendim bu ne benzer? Yani bu alanda yazı yazmış olan insanlar, tasavvufi, kültürü seslendirmiş olan insanları biz biraz böyle normal ulemanın üstünde görmesek, masumlaştırmasak, bunların da yanlış yapabileceğini kabul etsek kimse sıkıntı çekmez, bir şey olmaz. Mesela mesela yani peygamber bile hata yapmıştı ve Allah düzeltmişti peygamberi. Müsaade edersen yani yani Mesela hatasızlık he, diye bir şey yok İslam'da. Mesela Mesnevi'nin başında Mevlana diyor ki bu Allah tarafından indirilmiştir. Tenzilu min Rabbil Alemin. La yati'l batilu beyne yedeyhi ve min halfi. buna önünden arkasından ulaşmaz, gelmez. Bu nitelikler ne içindir? Kur'an'ın sıfatlarıdır bunlar. Evet. Ha, bunu kendi kitabı için Yazdığı zaman... Mesnevi için yazıyor. Mesnevi için. Birileri çıkıp bunu eleştirdiği zaman diyorlar, aa gördünüz bu, bu şunun düşmanı. Hocam Yok, şimdi şey. bunları söyleyince bu ha. defa da Vahhabist olmakla e, Öyle itham ediliyor. Değil, bunu ha. söyleyen i̇şte, bir, bir takım ilahi işte açılar var diyorum, bu anlamda. İşte ve... diyorum, sıkıntı ifrat ile tefrit arasında e, gidip gelmekten ve bu insanları kutsallaştırıp eleştirilemez, masum, dokunulmaz kişiler algılamaktan kaynaklanıyor. Bu insanlara biz Ebu Hanife gibi, Şafii gibi, Evzai gibi, efendim, Maliki gibi ve benzeri ulema gibi Kesir gibi bilmem ne gibi iyi, normal, Müslüman bir alim olarak baksak yanılabilir. Bir alim olarak baksak sıkıntı kalmaz. Hayır bunlar yanılmaz. Eleştirilemez. Aslında yanılmazlığın bunlar, kaynağında İran Şiası yok mu hocam? Şii inancı yok mu? Bu, bunların Mehdilik inancı. Bunların sözledikleri imamların masum olması inanmaz. ki aslında Gülen Cemaati eden, İran e, inancını eleştiriyor. İran İslamını. Müsaade eder misiniz? Bunların söyledikleri, kendi düşüncelerin ürünü değil, Allah'tan kendilerine gelen ilhamlardır, vahilerdir, keşlerdir. Az önce Mevlana'nın Mesnevi için yaptığı nitelemeyi gördük. Ben burada... Hocam ben Bütün, size çağdaş bir örnek vereyim. Burak Özdemir diye bir adam var. Üniversitede benim arkadaşımdır bu arada. Reklamcıdır kendisi. Ama reklamcılığı bıraktı. Şimdi uhrevi meselelere merak saldı. Bu arkadaş bir kitap yazdı. Yeniden bir Kur'an gibi bu bilgisayarın tuşlarındaki eller benim değil. Bunu yazan ben değilim. İlahi bir mesaj olarak bunları yazıyorum diye. Bir kutsal kitap haşa yazdı bu arkadaş. Çünkü bunun aslında batıda da e, New Age inançlarında, Niveç tarikatlarında çok fazla karşılığı var. Yani realyenizmden tutun da e, sayıntolojiye kadar daha birçok batıda e, büyükçe e, Hristiyan, Nivaş tarikatlarının temelinde bir takım kişilerin Tanrı'dan kanallıklar, bazı vasıtalar aracılığıyla onlar kanal diyor ona, mesaj alıp onları kitaplaştırması veya sohbetlerin anlatmasıyla oluşuyor bunlar. Mehmet Ali Bey, bunlar hepsi bir vaka, doğrudur. Onun için bizim insanlara bakışımızda bir sıkıntı var. Bu ister sıradan bir vatandaş olsun, ister meşhur, büyük bir, bir sufi olsun, ister meşhur, büyük bir, bir alim olsun. Bu bir beşerdir. Vahiy kesilmiştir. Allah bundan sonra hiçbir kimseye vahiy indirmiyor. Kimseyle konuşmaz. Allah Konuşmak hiç... demek vahiy etmek demektir zaten ki. Kaldı ki Hazreti Peygamber'de Allah ile direkt konuşmuş mudur hocam? Vahiy Cebrail vasıtasıyla almıştır. Ayet zaten söylüyor. مَاكَنَ الْبَشَرِينَ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ Allah ancak şu şu yani ya melek gönderir. Der. Bu üç yorun dışında Allah kimseyle konuşmaz. Ayet bunu söylüyor. Şura süresinde ayet numarası değil. Onun için yani dediğim gibi biz insan bakışımızda sıkıntı var. Şey var. Tekecil. Ha, Orada, <laughs> o, da, araç üzerinden, ağaç üzerinden. Evet. Ha, şimdi bakın ben size Risale-i bir örnek vereyim. Bakın ben Bediüzzaman'ı seviyorum. Takdir ediyorum. Mücadelesini, mücahidesini takdir ediyorum. Fakat aldığı kültür Osmanlı döneminin, İslam aleminin çöküşe gittiği dönemi kültürüdür. Medreselerde okuturlar. bir mücadele verdiğini düşün. de Sayyedin e, e mi? biraz yani anlatayım. Bunu... O dönemin kültürü buydu. O dönemde insanlar bunu okuyorlardı, bunu öğreniyorlardı, bunu kitaplarına yansıtıyorlardı. Ve bizzat kendisi diyor işte, Abdülkadir Geyler'in ruhaniyetinden istimdat, Hazreti Ali'nin ruhaniyetinden istimdat, efendim Kur'an-ı Kerim'de işte e, Said, ondan sonra Nur kelimeleri geçti, bu Risale-i Nur'a ve saat ı Nursi'ye işarettir gibi e, işareti, bir sürü yorumlar yapıyor vesaire. Mesela bizzat kendisinin yazdığı kitapların kendisine arşın yanından gelen Allah'ın vahiy olduğunu söylüyor. Şimdi Risale-i Nur'u mu konuşuyoruz, hocayı mı konuşuyoruz? Hocam şimdi mevzu değişti. Müsaade eder misin? Bir, ama şimdi Risale-i Nur'u konuşmuyoruz burada Dedim, biz. konumuz... Konumuz o değil, konumuz başka bir konu. Şimdi hocam başka bir konuya şimdi, geçti. Sen evet. mi yönetiyorsun? Şimdi hocam Başka şöyle. Biz Bu, hocam şu. Hocam, e, evet, şuna sizinle e, ortak kanaatimiz var. Beşer hata yapabilir. Tercih, onu, onu diyorum. Burada hiçbir itiraz yok. Saydın Nursi de hata o, o, yapabilir. onun için bugün Fethullah Abdülkadir Geylan de yapabilir. Ve, Peygamber de hata yapmıştır. Allah onun hatalarını düzeltmiştir. Yani hatasız olmak gibi bir şey ha, yok. Hatasız kalmamaz. Biz Fethullah Hoca'yı niye eleştiriyoruz? Niye yanlış yaptığını söylüyoruz? Kendi. E, Fethullah Hoca'nın cemaatinden Git bir Müslüman kardeşime diyor kardeşim Fethullah Hoca burada yanlış yaptı mı? Yaptı dedirtmez, dedirtemezsin. Niye? Çünkü onun nazarında Fethullah Hoca Çünkü böyle masumdur. bir kültür var diyorsunuz. Yani geçmişten bu gelen kültür, bir kültür var. Işte bu kültür böyle yetiştiriyor.